Merhabalar, bugün bilgisayar içinde kurulumunu sizlerle yapacağız. İlk önce size bunları tanıtmak isterim. Bu şekilde görünen Kuzey Köprüsü. Şu şekilde bir de Güney Köprüsü var. Bunlar bilgisayarda. Burada da işlemci yuvası var. İşlemci bunun içine girer. Burada RAM bellek, RAM yuvası var. Burada da BIOS pilinin takıldığı BIOS yuvası var. Burada da PCI var. Burada ekran kartı yuvası var. Burada da anakart güç kablolarının bağlantı soketi var. Böyle yani şu bağlanıyor. Burada da disk sürücü bağlantısı var. Burada USB giriş portları var. Ethernet var. Ses portları var. Burada VGA var. Bunun altında ise VGA var. Pardon, DVI var burada. Burada USB girişi var. Onun yanında ise klavye mouse, iki tane klavye mouse yeri var. RAM bellekleri RAM yuvasına takıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde tık diye bir ses çıkacak. İkincisinde. Tık diye bir ses çıktı. Evet. Oldu. İşlemciyi yerine takalım. Şu şekilde oturdu. Emin olalım. Tamam. Şimdi BIOS pilini de yerine takacağız. Kıt diye bir ses böyle. Şimdi de fanı işlemcinin üzerine takacağız. İlk önce fanın arkasına şöyle bir malzemesi var. Bunu oturtacağız. Fanı o taktığımız malzemenin üzerine yapacağız. Şöyle oturttuk. Oturtturduk. Vidalarını yapıyoruz şu an.
Tamam. Bunu da yapalım.
Fanın kablosunu anakarta bağlıyoruz. Şu şekilde oldu. Tamam. Evet, şimdi de anakartı kasaya takacağız. Şurada gördüğünüz vida girme yerlerinin böyle onların tam üstüne denk gelecek şekilde ayarlıyorsunuz. Anakartı kasaya monte edeceğiz. Takalım. Evet. Oldu. Bir tanesi oldu.
Şimdi diğerine.
Bu şekilde tümünü takacağız. Şimdi de ekran kartını anakartın üzerine takacağız. Böyle tık diye bir ses gelecek yine. Şimdi de ekran kartının vidasını takıyorum kasaya tam olarak hiç oynamaması için. Yani ekran kartı oynarsa bilgisayarınız kapanabilir. O yüzden hiç oynamaması için sabitleştiriyoruz bilgisayarı. Evet. Evet, oldu. Şimdi bunu bilgisayarın kasasına monte edeceğiz. Şu şekilde oldu. Böyle gözükecek. Şimdi de kasaya güç kaynağını takıyoruz. Şöyle yaptığımız sonra şöyle oturdu yerine. Evet. Kasaya. Evet. Oldu herhalde. Çıkıyor mu? Bu kabloyu da anakartın şöyle bir güç yeri var. Oraya takıyoruz. Evet. Tamam. Bu kabloyu da fanın güç bağlantısına takıyoruz. Evet. Oldu. Şimdi hard diski kasaya takıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde şurada vida noktaları gözükecek şekilde takıyorsunuz. Şimdi de vidaluyoruz. Tamamdır. SATA kablosu var. SATA kablosunu ilk önce hard diske takıyoruz.
Evet. Sonra da anakartın üzerinde hard buraya. Önce buraya takıyoruz. Oldu. Bunun bir ucunu da disket sürücü bağlantısına takıyoruz. Takıldı. Böyle bu şekilde olacak. Bugün de kasamızı topladık. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.